Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben beş D'den Duygu Yılmaz. Bugün size Kur'an surelerin isimleri anlamlarını söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Şimdi birincisi, birincisiyle başlıyorum. Fatiha. Açan, başlangıç, açış yapan, açılacak şeylerin başı. İkincisi Bakara. Dişi sığır, inek. Üçüncüsü Ali İmran. İmran'ın ailesi. Dördüncüsü Nisa, kadınlar. Beşincisi Maide, sofra. Altıncısı Enam, canlı, canlı, koyun, keçi, deve, sığır ve manda cinslerini bir arada ifade etme. Yedincisi Araf, cennet ve cehennem arasında bir yer. Set, orta yer. Sekizinci, sekizincisi Enfal. Düşmandan alınan mallar fazlası, cihaz sofrası, bahşedilen ganimetler, savaşarak geri alınan mal. Sekiz, dokuzuncusu Tevbe. Bir günah ve kabahatten pişmanlık duyarak vazgeçme, Allah'tan af dileme. Onuncusu Yunus, Hasid Yunus. On birincisi Hud, Hasid Hud. On ikincisi Yusuf, Hazreti Yusuf. On üçüncüsü Rad, gök gürültüsü. On dördüncüsü İbrahim, Hazreti İbrahim. On beşincisi Hicr, Hicr adında bir yer, ayrılık, sayıklama. On altıncısı Nahl, arı. On yedincisi İsra, gece yürüyüşü. On sekizincisi Kehf, mağara, in. On dokuzuncusu Meryem, Hazreti Meryem. Yirmincisi Taha, Ta ve H harfleri. Yirmi birincisi Enbiya, Nebiler, pe yani peygamberler. Yirmi ikincisi Hac, Hac. Yirmi üçüncüsü Müminun, erkek çokluk, Müslüman, iman edenler. On dördüncüsü Nur, ışık, aydınlık. On beşincisi Furkan, Kur'an.